Ülkemizde Alisiz Aleviliğin karşılığı var mı?
Maalesef Alisiz Aleviliğin Türkiye'de de üzülerek belirtelim ki karşılığı var. Buna yönelik Türkiye'de değişik dernekler faaliyete başladı. Kendilerine göre cemevleri yapmaya başladılar, tamamladılar, faaliyet gösteriyorlar. Ve özellikle gençlere yönelik Türkiye'de müthiş bir Alisiz Alevilik, yani temelinde ateizmin olduğu faaliyetler yürütülmekte. Bunu da üzülerek bizler de takip etmekteyiz. Bunlara karşı da mücadele de vermekteyiz.
Eyvallah. Alevi gençlerinin özellikle yurt dışında ateizme kaydıkları iddiası var. Bu doğru mudur? Doğruysa niçin?
İddiadan öte bu yıllardır Avrupa'da devam eden bir faaliyet. Özellikle ilk Alisiz Alevi dernekler Almanya'da kuruldular. Ve ben bunu bütün samimiyetimle ve edindiğim bilgilerle söylüyorum ki arkasında Alman devletinin istihbaratı da var bu faaliyetlerin. Bu faaliyetlerin arkasında değişik örgütler de var ve bu faaliyetin arkasında Vatikan da var. Özellikle ilk Almanya'da Alisiz Aleviliğe faaliyet gösteren dernekler kültürel yardımlar adı altında finanse edildi. Bu gruplar tarafından dernekler kurduruldu, Avrupa'da cemevleri kurduruldu bu adamlara. Allah'ın inkar edildiği, İslam dininin reddedildiği, peygamberin reddedildiği, 12 imamların reddedildiği, tamamıyla temelinde şamanizmin, zerdüştlüğün barındırıldığı, çeşitli yerlerde Hristiyanlığın ve Museviliğin de işin içine girdiği oryantal bir inanç oluşturuldu Avrupa'da. Ve bu Avrupa'daki esintiler Avrupa'dan Almanya'ya bütün devletlere de yaydırıldı. Avustralya örneği var önümüzde. Avustralya'da Alevilik ayrı bir din olarak kabul ettirildi devletin kendisine. Ve orada İslami Alevi dernekleri ötekileştirildi. Avrupa'nın en büyük sıkıntısı da bu olsa gerek ve özellikle Avrupa'daki Alevi gençler bu tuzağa maalesef düşürüldüler.